İyice uykun geldi, lokum gibi oldun.
Uykum vardı zaten. Ay, yoruldum. Burun çekmekten yoruldum. Ah,
Şimdiye evlenmiş olsak ben sana çorba da yapardım ama hiç.
ya gene mi evlilik? Gene mi evlilik muhabbet?
Arkadaş, evlilikten normalde erkekler korkar. Biz de tam tersi. Elif Hanım korkuyor evlilikten. Evlenince yiyeceğim. Hapur hupur yiyeceğim sanki.
<coughs> Ne yapayım? Korkmayayım da ne yapayım? Bak gene birileri ücretsiz izne ayrıldı. Bugün ne olacağımız belli değil. Sıkıntıdan hasta oldum ben bence.
Ya stresten olabilir. Ama
Stresten.
yan yana olsak iyileştirirdim seni kız. <laughs> Allah.
Evet ya. Of. Ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin abi?
Tamam, şey yapmadım.
Sesim çıkmıyor halime. Bak sen bana ne diyorsun? İyiyim ama iyiyim, toparladım.
Tamam.
Çok yorgunum. O kadar yorgunum ki biraz uyusam aslında iyi olacak. Biraz uyusam kendime geleceğim.
Tamam şey yapayım. Arada masal anlatıyordum ya.
Hı.
Korku geceler. Masal mı anlatsam? Öyle bir şeyler mi yapsak?
Allah sen kapatacağın yok belli zaten. Anlat ben dinliyorum.
Ne görüşmüyoruz, hastayım görüşmeyelim falan diyorsun. İşte tamam işte en azından yüz yüze görüyoruz.
Hastayım. Doktora da gidemedim ya başka bir şeyse.
Tamam.
Anlat, anlat sen istiyorsan ben dinliyorum.
O zaman Trakyalı masalı anlatayım. Hansel'le Gretel. <laughs> Yani tamam hadi şey anlatayım. Şey yapayım, kendim masal uydurayım ya. Bu masalımız büyük balina masalı. Bir büyük balina varmış. Ama mavi balina. Mavi balina varmış. Ve bir şeye aşık olmuş. Ne onunla? Deniz anasına. Ho. Horladı. Bir ahtapot şeye aşıkmış, deniz anasına. Ama nasıl aşk düşün. Mavi balina kocaman şey. Deniz anası avuç. Avuç. Mavi balina. <laughs> İyi ki evlenmişiz. Yemin ediyorum. Gece korkudan uyandırır adamı. Uyudu mu? Ben saçma saçma masal anlatıyorum ama. Elif. Uyudun mu?
Ne ya? Arkadaş ya. Salak ya. <laughs> Bayağı uyudu ya. O rüyasında beni görüyor. Bak biz nasıl güldü salak. <laughs> Elif çıplak mı görüyorsun kız? <laughs> Ne? Bora. Elif. Bora, Bora mı dedin sen? Elif. Ne oluyor lan? Bora mı? Yok an. Kızım ne görüyorsun rüyanda? Bariz aldatıyor. Bora. Dur bakayım ne diyor? Efendim. Efendim. Elif. Bora kim?
Ha?
Elif'ciğim Bora kim? Elif.
Ay sen orada mısın hala? Dalmış.
Elif Bora kim?
İlaçlar çok ağır geliyor. İlaçlar çok ağır. Ha. Çok yorgunum çok ondan.
Elif'ciğim Bora kim?
Sen uyumayacağım. Kim?
Bora kim?
Bora mı kim? Bora kim ya? Bora kim?
Sana sormak lazım. Güler yüzlü, güler yüzlü bir şekilde rüya görüp Bora dedi.
Ne Bora'sı? Aşkım hatırlamıyorum. Ben nerede aldığımı bile hatırlamıyorum. Ölmüşüm ben. Gömelim yok. Ne Bora'sı ya? <coughs> Bora kim ayrıca?
Ben saçımı kurutayım mı? Ben üşüdüm herhalde. Ondan saçımı kurutup geleyim mi ben? <coughs> Böyle yatmayayım. Ha?
Kurut. Kurut.
Olur mu?
Sonra da Bora'yı ara, gelsin sana çorba yapsın.
Hı. Mehmet Bora kim Allah aşkına ya? Bora diye beni tanımıyorum. Ne oldu?
Niye evlenmedin?
Çok
Niye evlenmekten uzak durduğunu şimdi anlıyorum. Bora. Bora. Ben gidiyorum abi. Arama beni.
Ne diyorsun ya? Vallahi anlamıyorum. Aa! Çok uyudum ben. Ne Bora'sı ne diyor bu ya? Dur. Arıyorum bir daha. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bora kim?